Tekrar hoş geldin o zaman Nazan Hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Vallahi ne güzel oldu ya. İyi ki geldin yani.
Vallahi değil mi ya? Ben sevdim burayı.
Evet. Yani buraya geldin, çok güzel oldu. Bana da bir sürü soru sordun. Bari ben de sana birkaç bir şey sorayım da.
Sor bari.
<laughs> Ortayı bulalım yani.
<laughs> Belki bizim de anlatacaklarımız vardır.
<laughs> Aynen. Muhtemelen vardır yani.
<laughs>
Ee, çok güzel oldu. Bence bak bu şeyler az önce de konuştuk. Çok ortak bir alanda çalışıyoruz.
Evet.
Yani yüz herkesin işin ucundan tuttuğu bir yer oldu ki bence paylaşmak da en güzel şey.
Hı hı.
Yani sen bildiğini paylaşıyorsun, anlatıyorsun.
Evet.
Senin üzerine işte benim üzerime sen koyuyorsun. Senin üzerine başka birisi bir şey söylüyor falan.
Evet.
Bunlar önemli şeyler. Ben nereyi merak ediyorum mesela? Şimdi tabii bizde hep cerrahi bakış açısı. Yani hasta geldiği zaman ben bunu bir şey yapar mıyım, yapabilir miyim? İşte daha fiziki, daha mekanik alır mıyım?
Hı hı.
Ondan sonra ameliyatlık mı durumlar? Biz böyle bakıyoruz yani ister istemez. Ama bazen de şöyle bir şey var. Yani ameliyatı tamamlayan şeyler var göz etrafında.
Hı hı.
Ya da belki hiç ameliyat yapmayan en medikal estetik. Mesela neler yapıyorsun göz etrafı diye sorayım öncelikle. En çok sevdiğin uygulamalar ne gözün etrafında mesela?
Yani ben önce şunu söyleyeyim. Yani bizim yaptığımız işte cerrahi kısmını ayrı tutuyorum. Dermatologlar olarak yaptığımız işin yüzde altmışı iletişim.
Ha.
Yani hastayla bir ilişki kurduysak zaten yüzde elli altmışı mutlu oluyor.
Çok güzel.
Ve ameliyattan korkan da bir grup var. Yani ben hastaya bakıyorum, bağırıyor yani beni ameliyat et diye bağırıyor. Yani ha, gö-, <laughs> yani göndermek istiyorum, diyorum ki plastik cerraha git, göz doktoruna git. Yani benim sana yapacağım bir şey yok. Senle ben <laughs> ikimiz iyi bir ikili olamayız yani. Çünkü şey oluyor. E, Nazan Hoca bir şey yapamadı, yaptı olmadı falan ve sevmiyorum yani. Bir de hastayı böyle maddi manevi yorduğun bir sürece sokuyorsun.
Hmm. Yani hastanın ne istediğiyle aslında senin ne verebileceğin de yani bir ortak paydada buluşmak lazım.
Evet.
Cerrahide de bence aynı şey geçerli.
Çok önemli. Evet.
Yani çünkü fark bambaşka bir kafayla geliyor.
Hı hı. Evet.
Ama yani senin yapabileceğin başka bir şey ve bunu anlatmak gerekiyor hastaya bence de.
Evet, yani orada iletişim becerisi çok önemli. Yani siz hastayı orada eğer güven verirseniz hiç cerrahi aklında yokken cerrahiye de yönlendirebilirsiniz.
Kesinlikle. Olabilir, doğru.
Ya da hasta ameliyat istiyor, ameliyatlık bir durumu yok. Siz oraya na-, orada non-invazif bir belki mezoterapiyle hastanın gününü iyi geçirmesini basit bir işlemle sağlayabilirsiniz.
Bana biraz bunlardan bahseder misin? Yani ne yapıyorsun mesela? Yani şimdi ben işte göz, üst göz kapağı ameliyatı yaptım, altlarını yaptım, çok güzel oldu.
Hı hı.
Hocam işte altlarımda hala kırışıklıklar var filan. Nedir mesela en güncel, en sevdiğin, en tatlı göz altı mesela?
Benim göz, evet, göz altında en sevdiğim işlemlerden biri altın iğne aslında.
Ha, güzel.
Hem buradaki dolaşımı düzenlemesi açısından, hem ince kırışıklıkları gidermesi açısından, bir de alt göz kapağında medial yani iç kısma botoksla çok giremediğimiz için orada işte mezoterapi gibi cilt kalitesini arttıran, özellikle somon çok severim.
Güzel tabii. Değil mi, göz altında süper oluyor.
Evet, göz altında çok iyi oluyor ya da işte altın iğne. Bazen şeyde Q-switch lazerleri de çok seviyorum. Mesela altın iğnede özellikle kırışıklık, elastikiyet kaybı üst göz kapağında ve alt göz kapağında çok iyi oluyor mezoterapilerle kombine bir şekilde.
Hmm.
Bazen hastanın morluğu varsa Q-switch lazerlerle birlikte mezoterapileri kombine ettiğimde de iyi sonuçlar alıyorum. Ama bu hiçbir zaman tek seans değil.
Çok zor ama. Gözaltı morluğu çok zor iş ya.
Evet, yani evet, çok zor.
Değil mi?
Yani hastayı iki üç haftada bir görmek gerekiyor. En az üç seans görmek gerekiyor. Orada evde vereceğimiz bazı bakımlar var. Bir de hastanın sosyal hayatını da düzenlemeniz gerekiyor. İşte alkol kullanmayacak, sigara kullanmayacak, saatinde uyuyacak, uyanacak, ağlamayacak, üzülmeyecek falan filan.
Tabii. Onları yapsa zaten gözaltı morluğu kalmıyor.
Yani <laughs> Öyle bir dünya var mı bilmiyorum yani.
<laughs> <laughs> Aynen, doğru söylüyorsun.
<laughs> Ben üstüme düşeni yapıyorum ama. <laughs>
Çok güzel. Yani işte mesela botoks da bizim de kullandığımız enstrümanlardan bir tanesi. Özellikle ameliyattan sonra işte kaz ayakları için, ne bileyim alın için, ama dediğin gibi göz altına girme şansın yok.
Hı hı. Evet.
Ve o ince kırışıklıklar, ondan sonra renk değişiklikleri falan altın iğneyle güzel sonuç artı şeylerle, mezoterapilerle alabiliyorsun.
Evet.
Peki burada mesela hastanın genetik geçmişini ne kadar önemsiyorsun? Yani hani ya bak senin işte bütün yapın bu, işte yüzünün cildinin kalitesi böyle filan dediklerin olabiliyor mu gerçekten?
Hı hı.
Yoksa yani her hastaya bir rejime, bir şeyin var mı?
Oluyor.
Bir tavsiyen olabiliyor mu?
Oluyor, oluyor. Yani ben hastalarımla biraz dobrada konuşuyorum. Bazen bakıyorum diyorum ki senden olmaz.
Hmm.
Yani sana yapacağım bir şey yok.
Yapacak bir şey yok diyorsun.
Çünkü hatta bazen böyle anne kız falan geliyorlar ya da babası yanında oluyor. Bakıyorum yani göz kapağı kirpiğine inmiş.
Hmm.
Sen böyle olacaksın. O yüzden şu olabilir, işte erken non-invazif işlemlere, ameliyatsız işlemlere başlarsak bunu geciktirebiliriz. İşte kırk beşte olacaksa elli beşte olursun ameliyatını belki.
Hmm.
O açıdan önemli. Yani aslında anne baba nasıl yaşlanacağımızın en güzel kılavuzu. Onlara bakıp hangi anatomik bölgeden önlem almanız gerektiğini, e, öğreniyorsunuz, biliyorsunuz. Ona göre doktorunuza başlama, başvurmanız da gerekiyor bence.
Vallahi süper. Yani mutlaka şeye bakıyorsun. Genetik geçmişini bir değerlendirmeye çalışıyorsun yani.
Bakıyorum mesela benim babam yani inanılmaz kaz ayakları ve göz kapağı olan bir adam.
Göz kapakları var. Yani sende de olacak o zaman yani.
Yani ben de olacağım, mecbur olacağım.
Hmm.
O yüzden habire kendimi iğneleyip duruyorum.
Ha, ameliyat yapıyorlarmış diye duydum ben göz kapaklarında.
<laughs>
Bak çok güzel sonuç.
Göz kapağı ameliyatı yapan çok iyi hekimler varmış.
<laughs> Varmış. Bu uzun ömürlü kalıcı bir şeymiş yani.
<laughs> Evet evet, kalıcıymış. Öyle yani şimdi hani ben mesela babamın kaz ayaklarını gördüğümde yirmi yedi yaşında kendime botoksa başladım.
Değil mi?
Çünkü şöyle oluyor.
Önleyici olarak bakmak gerekiyor değil mi? Yani çok geç kalmanın lüzumu yok yani.
Önleyici bakmak gerekiyor. Çünkü evet, yani onlar statik kırışıklıklara döndüğünde mesela şu an yanaklarına inen kırışıklıkları var. Yani canım babam izlemeyecek inşallah.
Çizgileri var değil mi? Açamıyorsun.
<laughs> Çok yakışıklı bir adamdır bu arada.
Aa, ne güzel.
Bunu dikkate almak gerekiyor. Yani bir aileye bakıp ona göre planlamak gerekiyor.
Süpersin. Yani bence çok bilmiyorum işte bak gözler kalbin aynasıdır diyorsun ya. Yani bütün yüzde belki en önemli yerlerden bir tanesi.
Evet.
Yani çok değiştiriyor işte kaşın durduğu yer, göz kapağının durduğu yer veya oradaki fazlalık veya işte gözaltı torbası ya da gevşeklik.
Evet. Evet.
Ve her zaman yani bunu da bir cerrah olarak söylüyorum. Ameliyat her zaman her işi çözmeyebiliyor.
Hı hı.
Çözemiyorsun. Yani tamam mekaniği hallediyorsun, fiziki fazlalığı hallediyorsun, tamam sıkılaştırıyorsun ama o cildin bir kalitesi var. Yani onun bir kuvvetlenmesi var. İşte bu söylediğin şeyler, enerji cihazları, ne bileyim altın iğneler, mezoterapiler falan çok müthiş önemli. O yüzden bizim böyle birlikte çalışıyor olmamız da çok güzel bir şey.
Evet.
Hep böyle ortak alanlarda.
Evet, evet. Ya bir de her hasta gerçekten ameliyata uygun olmuyor. Mesela bir hastam gelmişti tekerlekli sandalyede.
Ve her yüzde kendine özel değil mi yani?
Evet, her yüz kendine özel.
Düşünsene.
Mesela demiştim ki ya sen plastik cerrahiye git. Yani facelift yapılması gerekiyor. Yani yüz germe, yani benim yapacağım sana hiçbir şey yok.
Ve hasta şöyle bir hikayesi vardı. Kolon kanseri.
Hmm.
altı ayda işte ameliyat geçirmiş falan, otuz kilo vermiş. Ve tek isteği şuydu. Ben bir ay sonra yazlığa gideceğim. En azından birazcık iyilik hali istiyorum. Çünkü ben zaten sonbaharda ameliyat olacağım. Şimdi bu tür hastalarda da aslında minik minik en azından dokunmak gerekiyor.
Hmm.
Çünkü aslında yüzümüz, gözler kalbin aynası da yüzümüz de yani sabah aynaya baktığımızda bizim ruhsal olarak motive eden bir yer. Yani hani baktıkça hakikaten hele ki günümüzde yani o böyle bir antidepresan etkisi yaratıyor.
Değil mi? Doğru. Peki sen ne yapıyorsun kendine?
Ben ne yapıyorum?
Madem yüzü öyle antidepresan etkisi yapıyor, bir anlat da biz de bilelim bakalım.
Ya <laughs> ben neler yapıyorum, neler der. Ben şimdi düzenli altın iğnem vardır benim.
Süper. Bütün yüzünü uyguluyorsun yani.
Ee, tüm yüz, boyun, dekolte, hatta diz içlerime kadar uyguluyorum.
Boyunu uyguluyorsun. Tamam değil mi? Güzel.
Yani ben böyle fırsat olsa hani şu araba yıkayan şeyler, fırçalar var ya, böyle giriyorlar.
Güzel. Süper.
<laughs> Tüm vücuda altın iğneye girebilirim. Onun dışında düzenli mezoterapi yapıyorum. Yani her hastaya aslında yılda en az üç seans öneriyorum. Yani imkanı olana kendime mesela her ay yapıyorum.
Hmm.
Yani imkanım var, her ay yapıyorum.
Şahane.
E botoks olmazsa olmaz zaten. Onun dışında da fokus ultrason yaptım bu yıl ilk defa. İşte benim gibi böyle toplu yüzler sarkmaya yatkın oluyor. Onu önlemek için. Evde bakım çok uyguladığım bir şey değil.
Güneş koruma, siz dermatologlar güneşi hiç sevmezsiniz mesela, değil mi?
Çok önemli, çok önemli. Güneş koruyucu kullanıyorum tabii ki.
Yani altın iğneler, mezoterapiler ama hiç güneşte değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Güneş koruyucu. Şimdi güneş koruyucu ile ilgili şöyle bir hikayem var, onu anlatayım. Ben Trabzon'da okudum. Tra- Aslen Antalyalıyım.
Hmm, oo, tam tersi gitmişsin yukarıya.
Tam tersi. Şimdi Trabzon'a gittim geldim. üç beş ay gelmemiştim Antalya'ya. Annem beni gördü, dedi ki kızım sen güzel misin meğer? <laughs> Sonra akça pakça bir şey oldum.
Akça pakça bir şeymişsin dedi.
Ondan sonra neyse ben denize gittim geldim falan filan, karardım tekrar. Eve misafirler geldi. Annem şöyle açıklama yapıyor. Diyor ki aslında güzeldi de güneşte kaldı.
<laughs>
Şimdi ben bunu güneşte çok güzel tabii, şimdi ben bunu hep anlatırım hastalarıma.
Tabii, değil mi? Bak çok güzel hikaye ama.
Yani güneşin hakikaten erken dönemde, yani ilk yandığımızda, bronzlaştığımızda estetik bir görüntü veriyor. Daha zayıf gösteriyor, daha fit gösteriyor, bikiniler çok güzel yakışıyor ama uzun vadede hakikaten ince kırışıklık ve lekelenmenin en büyük sebebi ve deri kanserini yaşlandırıyor.
Yaşlandırıyor değil mi yani? Yaşlandırıyor yani. Bu kadar basit.
Yani foto yaşlanma diye bir tabir var.
Tabii.
Bu sadece kırışıklık değil, damarlar belirginleşiyor, tabii pigmentasyon bozukluğu oluyor.
Hücresel bazda yaşlanıyorsun yani.
Her anlamda yaşlanıyorsun ve kansere yatkın hale geliyorsun. O yüzden hani hiçbir şey yapamıyorsanız yüzünüzü yıkayın, bir güneş koruyucu sürün diyorum yani ve ben de bunu yapıyorum.
Yani yaz geliyor artık ne yapalım diyecektim. Zaten söyledin yani.
Yaz geliyor. Evet. Güneş koruyucunuzu sürün.
Mutlaka sür diyorsun yani dışarı çıkarken.
Sürün başka. Evet, yani tabii ki şeyler öneriyoruz. Ben her hastama, kliniğe giren her hastaya bir liste hazırlarım. Cilt bakım rutini. Sabah rutini ayrıdır, akşam rutini ayrıdır, göz çevresi ayrıdır.
Hmm.
Ama burada ilk sorum şudur hastaya. Sen düzenli bir uygulayıcı mısın? Yani hani krem sürmeyi sevmeyen, düzenli uygulayıcı olmayan hastaya da yani bir sürü para verdirip bir sürü ürün aldırıp ondan sonra onları dolabında saklayacağı duruma sokmak istemiyorum.
Çok güzel.
Orada kişi kendini biliyor aslında.
Bence çok mantıklı.
Hocam ben öyle üç beş tane ürün uygulayamayayım, bir tane bir şey söyle diyor. Ve ona göre hastanın da evet yani.
Onu da arada bir sürerim diyor. <laughs> Ondan sonra da sonuç almak da istiyorum ama diyor, değil mi?
<laughs> Evet evet yani ona göre belirliyoruz.
<laughs>
Yani orada hastaya da iş düşüyor.
Vallahi süper. İyi ki geldin ya. Ne güzel.
İyi ki geldim.
Hem keyifli keyifli sohbet ettik hem konuştuk.
Evet, güzel oldu.
Ben bu ortak şeyleri de konuşmak güzel bir şey. Çok o şeyimiz var çünkü. Yani biz nereye kadar ameliyat yapacağız?
Çok ortak alanımız var.
Nerede duracağız? İşte sonrasında ne yapmak lazım? Veya belki öncesinde ne yapmak lazım?
Hı hı.
Bakmak lazım. İşte bunun mevsimi ayrı, yazı kışı ayrı, bünyesi insan şeysi ayrı, her yüz ayrı, her hasta ayrı.
Evet. Hı hı.
Onları da çok güzel bence düşünüyorsun.
Evet.
Ben yani birlikte hareket etmeye devam edelim ya.
Okey.
Ara ara gel, arada ben sana geleyim yani.
Okey. İyi bir ekip olduk o zaman.
<laughs> Aynen, süpersin.
<laughs> Görüşürüz.
Harika oldu valla.